Merhaba arkadaşlar, ben Leyla. Bugün kardeşimle kardeşim neydi? Of. Kardeşimle videolar çekiyordum. Bugün sefer arkadaşlar balon kafayla video çekeceğiz. Balon kafa nasılsın? Arkadaşlar bu arada like olup abone olmayı da unutmazsanız, bir de bildirimleri açmazsanız, açsanız çok sevinirim. Yani bize çok büyük destek olursun. Bu evimin üstündeki taşlar ne? Yaygın sen koymuşsun balon kafa. Ah, şey bende bir şey oluyor arkadaşlar. Siz belki bunu bilirsiniz. Böyle bir şey iki tane oluyor. Yani kopyalanıyor. O neden olur? Bu balon kap balon kapı ne? Balon kap. Ha. Döveyim seni. Ha? Kapıyı ört, kapıyı ört, zombiler giriyor. Ben golden, benim zırhım var mı arkadaşlar? Bu arada kendimi de ters maskemi böyle çıkartayım. Kılığına soktum. Bunu da ee, nereden yiyeceğiz? Sonra bakın size yorumlara yazarım nereden yaptığımız. Oraya yazıyorsunuz ve Dovlan'da bastığınızda hemen onun adı geliyor.
Tanrısının üstü adam bizi götürdü.
Şey, balon kaf. Ne yazdım? Bana zırh ver. Zırh ne ya? Adam gibi söylesen şunu. Ayakkabı, pantolon. Tek bunlar var. Al, al. Balon kaf. Seni Allah belanı vermesin. Balon kafa. Evi kırdı bak ya. Videodan önce arkadaşlar biz biraz oynamıştık, kavga etmiştik. Ölmüştük madene gidip. Orada spawn oluyorduk iki üç sefer. Gir eve. Kafan öyle sıkışma ya. Kapıyı ört. Ya kapıyı örtüyorum. Gidiyorsun. Tamam tamam tamam. Noob. <laughs> O ne ya? Noob. Noob Leyla. Senin kestiğinde neler var? Anca yemek doldurmuşsun sen de. Hiçbir şey yok. Al. Balon kafa. Bu pantolon. Bu da bu. Sadece bende bunlar var. <clears throat> Kendi üstümü giydim. Evet. Sen de başka giysene. Bu ne? Arkadaşlar ben şuradan yazak. Zıhra yazmış bize sonra. Ya yine girdi bu reklam. İşte reklamlardan da sıkılıyoruz. Böyle manasız reklamlar veriyor.
Tanrı İbrahim'e torunların ne kadar çok olacak dedi.
İşte bu reklam verildikçe siz de bizim kanalımıza abone olup like olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ben çıktım. Şey yazacağım. Bir saniye. Vay be. Bu ne? Zırh yazdık. Ay siliyordum az kala. Atak. Zırh. Zırh yazdık. Zırh zırh. Oğlum sen <clears throat> hiç diamond'ı yok ya bu çocuğun. Ben gidiyorum. Uyuyorum. Sen de bana elmas ver. Elmas, elmas yok ki bizde. E, var işte. Çok böyle konuş anlamıyorum. Uyu. Böyle akşam böyle yazak nay nay diye.
Nay May yazdım yanlışlıkla. Böyle arkadaşlar sıkılmayın diye böyle komik şeyler video açalım. Siz de arkadaşlar hiç kanalımıza nay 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 nay. Kendisi de nay nay yazmış ya, uyuyor bu arada. Nay. Uyuduk arkadaşlar, sabah bakın orada uyuyor balon kafa adı değil. Nasıl <clears throat> arkadaşlar yarın da falan böyle bir gün ötürü ötürü çekeceğim. Mesela o birisi gün çekerim ya da bilmiyorum ne zaman çekerim. Boş vaktim olduğunda geçiyorum. Biliyorsunuz balon kafa çok zorlukla yazıyorum ona. Bu arada şeyin balon kafanın şeyi yok. Aa, ben unutmuşum ya onu. Böyle kendi eşyalarımı şöyle spawnlarımı buraya koyayım. Çünkü şey elmas kafaya. Allah, büyücü mü geliyor? Büyücü gördüm orada bir tane. Büyücü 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 büyücü. Neredesin büyücü? <laughs> Balon kafa. Gel lan büyücü öl. Gel lan gel lan öl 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 öl. Öldürdün mü? Bu ne lan? İksir verdi. Ne oldu? Hayır zırhlı. Aa zırhımı şey yapmış. Balon kafa. Ne? Ha, hay, hain, hain yazısı.
Nereye video kurtardı?
Yok. Ben.
Bu sohbet ediyor tabii.
Yok. Ay of, reklamlar çıkıyor arkadaşlar ya. Ha şuradan. Bak balon kafa. Ha, yazalım. Evet yazdık. İnşallah. Oh. Hanin. Hanin ne ya? Hanin ne? Ben bir şey yapmadım. Git bak orada ayakkabın. Ayakkabın orada. Git git çocuğum git yavrum git. Ayakkabını al bak orada işte. Şu lavın yanında. Balon kafa. Balon kafa. Gitti bak. Şimdi döveceğim ha. Trolü hak etmiyorum arkadaşlar. Biz ona troll hazırlarız. Siz hiç merak evini T N T ile patlatırız belki ama yapayım ben. Nereye gittim balon kafa? Ya ben bu çocukla başa çıkamıyorum artık ya. Böyle şunu kırayım. Neredeyim? Ya aşağı mı düştün sen yine? Madene düşmüş olabilir bu. Benim benim oraya geliyor. Maden. Aha gördüm madende işte. Çık bak şuradayım. Balon kafa. Balon kafa. Burada değilim. Yok burada değil. Nerede işte bu madendeki adam. Balon kafa. Çıkışı buldun mu? Çıkabildin mi? Oy büyücü orada da var.
Balon kafa. Bak bak bak. İnek buldu ya. İnek buldu. Al balon kafa. Öldürme ineği yazık. Al balon kafa. Arkana dur. Allah Allah seni. Gidelim şimdi sana kılıç falan yap. Gel balon kafa. Gel gel. Hangisi benim evde bu? Biraz benimki. Böyle sade gibi ama oy giremiyorum şu kap. Tekli kapılardan nefret ediyorum ya. Gel balon kafa. Ka balon kafa. Suya düştü galiba ya. Benim Allah balon kafa. Balon kafa. Ya balon kafa arkadaşlar suya düştü. Kır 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 kır. Balon kafa. Çık şuradan, çık bir yerden. Bak balon kafa. Güzel yavrum. Şöyle toprak kırıp şuraya taş koyak. Şuraya da yine şöyle bir dakika toprağını. Neyse önemli değil. Taş. Teşekkürler ha, teşekkür. Hemen ay bir şey orada çıkıyordum az kala. Şey balon kafa. Neredesin oğlum? Evimi mi kırıyorsun? Yo evde değil. Yani işte balon kafaya kendi envanter. Ya ben de of kafam şişti ha. Böyle bu buraya. O oraya. Daha videomuz arkadaşlar çok uzun sürmez. Sürmesinin montajlaması çok uzun sürüyor çünkü. Şimdi balon kafaya üstü yok, bir de papağı yok. Onları yapak. Aa ben istiyorum diyor arkadaşlar. Şöyle sekiz tane. Yeter ya bunlar. Çok of. Balon kafa inşallah. Balon kafaya bir zırh yapacağız arkadaşlar. Bir de buradan alak. Bir de arkadaşlar her ihtimale karşı ne kırıyor orada? Balon kafa. Balon kafa, balon kafa buraya gel. Bak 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 sende bende ne var? Altın. Altın var bak altın. Balon neredesin? Neredesin? Buradaydı az önce. Gördüm, gördüm şeyden. Oradan. Balon kafa buraya gel. Buraya gel. Buraya, burada. Buraya gel. Buraya gel. Buraya. İki tane de cam getir gelince. Tamam tamam gel bak son bunları vereyim. Al. Balon kafa al. Of bu çocuk beni. Aa reklam girmiş galiba. Ben de ne yapıyorum ben? Böyle ben çıldırıyorum mu acaba arkadaşlar dediğimde? Çıldırmıyormuşum. Beni çıldırttırıyorlarmış.
Sen ne diyorsun orada? Gel balon kafa, kulemizi yapmadık. Bugün sen aldın mı? Ay ne yakışık pantolonun yok mu? Peki of arkadaşlar kestim bu sefer. Bu arada inek bulanlar öyle bir marşon ile bir şey vardı o. Marşon ineği, ondan süt sağabiliyorum. Kaç tane? Beş tane alayım bir. Hemen ne yazmış? Of! Arkadaşlar böyle reklamlar çıkıyor. Özür dilerim. Size kıskandırmak istemiyorum. Pantolon, pantolon. Pantolonu vurma. Tamam tamam bak bak. Ne ne? Ne yazmıştı? Bakın hemen. Aa, binenci. Ne ya o? Binenci. Bu iğrenç. Bu ne iğrenç? Sensin iğrenç. Sen kırma. Kara!
Yasin.
Balon kafa. Kara balon kafa. Ya ben şimdi bu chest'i nasıl tamamlayacağım? Of balon kafa of. Arkadaşlar yine işi batırdı. Chest'imizi hemen hop aldık. Şimdi bunları bir de kime koyuyor? Of balon kafa of. Baş belasın aynı. Şöyle arkadaşlar sizi de yüreğinizi sıkmak istemiyorum. Biraz sohbet edelim. Bu arada arkadaşlar yorum yazarsanız çok seviniyorum. Yorumlarımız az, mesela abonemiz az. En düşük seviyedeyiz. YouTube kanalına başladığımızda neredeydik? Şimdi neredeyiz? Bu arada balon kafa nerede acaba?
Adamın
Şu anda şu üç tane. Ya balon kafadan çok böyle şey ay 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 ay. Bu kadar mı sadece kestimdekiler? Ne tahta vardı? He, tahtaya koymuşum ya. Dışlıkla. Bu arada arkadaşlar böyle kes. Bu arada ben bugün sadece kendimi kesle mi geçireceğim acaba? Kazma hiç yok. Kazma yapacağım. Sonra kayıkla suya gideriz. Balon kafayla gezmeye gideriz. Sonra balık da tutarız. Ters maske o dışarıya dışarıya. Ne yaptı? Çabuk kapat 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 oğlum, düşeceğim şuraya. Ya yap. Yapma. Of arkadaşlar hıncındım artık. Arkadaşlar biraz sesler geliyor olabilir şunun için çocuklar, abi kardeşlerimiz televizyona bakıyorlar. Ne yapmış ki ne mal mal işler yapmış. Düşerim ha buraya.
Seni döveceğim. Bir yerde bulsam var ya. Öf işim bitti. Bu madene gidiyorum. Na madene he. Şöyle yazak. İt. İ M T. Bu itme yani arkadaşlar. Yola bir şey koyar. Biz de arkadaşlar balon kafayla güya ki seyahate gidiyorduk. Yalan. Hepsi yalan. Kalbim kırılmış bir mal gibi, mal gibi. Ben ha şöyle taşlarını da bırakayım. Ya arkadaşlar sizin de yüreğinizi sıktım. Balon kafayla bir gezintiye çıkak dedim. Balon kafa bir şey almış mı? İçme yazmışız. Bunun adını geçiyorum, bir şey yazmamış. Ters maske. Yazın. Ee, ne? Yaz. Ay E yazdım. Arkadaşlar biraz ne? Ne istiyorsun? Bilmem. Çık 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 çık. Bunucunu bunucu bunu büyücü mü? Aa büyücü varmış. Ben büyücüyü yok edeyim. Geleyim arkadaşlar. Nerede? Büyü neredesin? Balon kafa. Balon. Aha gördüm orada. Balon kafa. Balon kafa. An gördüm. İsmini gördüm. İsmini gördüm. İsmini gördüm. Evin nereden kırmışsın sen onu? Şu anda işte şöyle nereye? Şurada duruyor bak. Balon kafa. <laughs> Ne yapıyorsun orada? Çık hemen. Çocuğa bak ya. Şöyle kır ya sen, çık çık çık. Odun. Tamam tamam dövme dövme dövme. Ne yaptın, çıktın mı? Ben nerede spawn oldum acaba? Açılmıyor. He. Ben çıkacağım, bana ne, kendin kal orada. Kal, başını da bağlayayım, kal orada bu gece. Ben nay nay yap ben gidiyorum. Tam tam çıkarttık arkadaşlar, yazık. Böyle. Çık çık işte oradan. Ya çıksana. Böyle mal gibi bakma sıfatıma, döveceğim ha şimdi. Şöyle koyarsın. Bak ben buna merdiven yapmasam bu mal gibi çıkacak. Oldu mu? Çıkabiliyor mu? Kırağa çekilsen, kırağa çekil. Kırağa çekil. Bak bana. Bakıyorum ha sana ne var? Mal suratın var. Şu yana geç, şu yana kay. Şu yana kay. Çık çık gel, çık gel. Çık gel, zombiler seni yiyecek yoksa.
Ben çıktım vallahi arkadaşlar. Bilenler biliyor. Ben çık hemen. Çık hemen. Balon kafa. Uyuyamıyoruz. Çıksana. Çıkmadım daha böyle. Salakın salağı çocuk. Of. Çıldırıyorum. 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 Balon kafa. Arkadaşlar biz videoyu burada bitirek. Biraz, biraz bitirsek de dedim ama işte videomuz on beş dakika sürmüş. Videomuzu burada bitiriyorum arkadaşlar. Like olun, abone olun, kanalımıza like olun. Diğer bölümde balon kafayı buradan kurtarmaya çalışacağız. Sizi çok seviyorum. Zaten kendisi kurtuldu bile. Evet arkadaşlar, güle güle. Like olun ve kanalımıza abone olun.